Ne oluyor lan? Su mu açık kaldı? Sen ne bağırıyorsun lan?
Ne bakıyorsun be? Bakmasana!
Ne bakacağım kızım sana? Ne yapıyorsun sen burada? Çık dışarı, çık!
Bakma be!
Kızım hadi çık dışarı diyorum sana.
Çıkmayacağım. Öyle benimle emir verir gibi konuşamazsın.
Ben istediğim gibi konuşurum. Kızım sen bu evde hizmetçi değil misin? Ne bu böyle evin hanımı gibi köpüklü banyolar yapmalar filan?
Bir kere ben hizmetçi değilim, tamam mı? Gelininizin kardeşiyim. Öyle istediğim her yerde de yıkanırım.
Ha? Yıkanırsın istediğin yerde. Çık hadi şuradan, çık bak fena olacak ha vallahi çık hadi çık.
Ya beş dakika dursam ne olur?
Lan sen ne arsız bir şeymişsin ya. Kızım bu senin evinde yıkandığın leğenlere benzemez. Bunun adı jakuzi, jakuzi. Öyle kafanı çok sokarsan boğulursun orada.
Ya bir git be gerizekalı.
Ana. İyi. Bunu sen istedin.
Ya ne yapıyorsun? Bıraksana onları.
Bırakacağım, bırakacağım. Ama odanın önüne bırakacağım. Oradan alırsın artık. Yıkan, yıkan. Yıkan. Hadi iyi banyolar.
Ya İsmet! İsmet bıraksana şunları!
Oh, banyonun tadını çıkar. Hadi bak.
Uf ya gerizekalı.